Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula'da rekabet maçında oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun çıkartacağız arkadaşlar. Daha fazla rekabet maçı istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Ben de çok heyecanlıyım. Favella'da oynayacağız. Şans eseri geldi. Rastgele haritalarda seçtim. Evet, maçımıza geçtik. Ben de çok heyecanlıyım. Şöyle bir. Kaç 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 geri kaç. Şuradan bir A U G alabilir miyim? Aldım. Şöyle iki abi. Bu arada A U G da güzelmiş. Şöyle üç abi. Hadi bakayım. Evet, güzel. Pek fazla bilek de kasmadım ama yine iyi oynuyoruz. üçe sıfır gidiyoruz. Güzel. Şöyle bir. Şöyle iki abi. Hadi bakayım. Öğrenin de gelin. <laughs> Abi çok gaza geldik. beş sıfır gidiyoruz. Çok iyi. Bu arada bazı şeylere e, şey gelmiş sanırım arkadaşlar. E, ne diyeyim? İkili bombaya falan atış şeyini düşürmüşler. Abi takım biraz noob mu bana mı öyle geliyor? Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. A U G alalım abi. Adam nerede acaba? Ses çıkarmıyor. Aşağıda mı? Şöyle beş abi. Hadi bakayım. Abi T K attık. Oha. Çok iyi gidiyoruz. ona sıfır gidiyoruz. Efsane gidiyoruz. Bence güzel. Gerçi şeyimiz, rankımız gümüş. Yani diğer şeylere göre iyi oynuyoruz. Gerçi rank sistemini biraz bozdular bana göre Zula. Ee, sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar like sayısını belirlemedik. yirmi like atarsanız daha fazla Zula videosu gelecek. Yani bu rekabet serisine dönüştürebilirim. Belki belli olmaz. Sizce seriye mi dönüştüreyim yoksa böyle rastgele mi oynayalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir aldım seni aga. Ve maç gitti. Hadi bakayım, aldık beş bir. Şöyle bir M dört A bir'e mi geçsek? Aynen, bir denemek amacıyla geçelim. Bu arada M dört A birimizde de katana desen var yine. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani baya güzel. Şöyle tarayacağız. Ama e, Deagle, aman M dört A bir çok kasıyor. Kasıyor diyorum. E, tepiyor tepiyor. Bizimkiler çıksın. Biz yeni çıkalım. Bomba da tam adamın olduğu yere düştü. Çok güzel. Şu A U G'u aldım abi. Dur dur dur. Her yer adam. Alırsın. Nerede? Son adam nerede? Sanki buradaymış gibi geliyor bana. Helal, aldılar. Takım adamsınız be. Hadi bakayım, böyle devam edelim. Şöyle M abi Mehmetçik'ten ben devam edeceğim. Mehmetçik'in H S'leri çok güzel oluyor. Adam direkt H S'ye at atabiliyor nasılsa. Anlamadım ama güzel. Şöyle bir.
Tamam, orada noobluk yaptım. Farkındayım. Sıkıntı yok. yedi bir öndeyiz. Alırız bence maçı. Aga be. Neyse sıkıntı yok. yedi iki oldu maç. Alırız diye düşünüyorum. Şimdi burada bir Scoot Reis'e geçeceğim. Scoot Reis burada bir şeyler yaparsın umarım. Yapabileceğini düşünmüyorum ama bakacağız artık. Koltuğum duvarda arkadaşlar şöyle. Koltuğun artı yedisinde bu arada yüz, yüzden e, yukarı çıkıyor hareket hızı. Yükseltmeyi deniyorum da siz ki, kimse niye A'ya gitmedi? A'ya yakın biri gitseydi ya. Kimse A'ya gitmemiş. Aga vurdum ama ben onu. Adam ne biçim koşuyor? Oha. Ne biçim gitti? Nereye geçti o? Şurada o kesin. Son adam buradaydı sanırım. Acaba orada mı? Flash almışım bu arada. Aynen aynen orada. Bizim adama yardım edelim. Helal be adamsınız. Hadi bakayım. Bu sefer biz A'ya gidelim bari. Çünkü bizden kimse gitmiyor. Tamam, birden, biri bizden gidiyor da. İkili bomba inşallah buraya yetişmiyordur. Ee, şey artık buraya yetişmiyor diye biliyorum. Şunu bir ye kanka. Flash. Abi dur dur dur. Adam tarayarak geliyor. Çık. Scoot Reis de biraz artık eskiye göre kötüyüm ama olsun. Şuradan bir avuk aldık mı rushlarız direkt. Beyler bize de kill bırakın. Beyler beyler sakin. Of. Adamın killini çaldık gibi oldu ama olsun. Güzeldi. Base'ine kimse bakmaz adamın. Tamam tamam orada. Dur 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 dur. Yetişeceğiz, bekleyin. Aga aldılar ya. Kill alacağım. Kill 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 kardeş. Ben A'ya gideyim yine. A'da güzel şeyler yapıyoruz. Kankalar gümüşüz be gümüş. Liderliği götürüyoruz. Gerçi bizim normalde rankımız gümüş değil de. Hadi neyse. A'dan kimse çıkmıyor. Altta ta altta kimse yok. E herkes öldü. İki kişi var. Ben alttan gideceğim. Üst pek sağlıklı bir yer değil. Scoot Race var zaten elimizde. Abi dur dur dur, birinciliği kaptırdık, olamaz. Vermem ben birinciliği. Öldürmem lazım adamları. Hayır hayır. Bir kill. Hayır. Birinciliği kaptırdık abi ya. Neyse. Sıkıntı yok. Maçı aldık. Liderlik gitse de ikincilikle aldık. Olsun, liderlik yine bizden birine gitti. Sıkıntı yok o yüzden. Abi ilk üç dört round neydik ya? on kill aldık, hiç ölmedik. Sonradan biraz belki ne bileyim saldık gibi oldu, bir şeyler oldu. Ee, az kill aldık ama olsun. Güzeldi. Efsane bereket kasası. Bundan ne çıkıyor? iki yüz elli materyal. Evet, çok güzel bir şey sandım. <laughs> Altına çıktık bu arada. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Güzel de H S'ler falan attık. Attık mı hatırlamıyorum gerçi de. Neyse. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.